<laughs> Evet, aha çöpler. Düşün lan. Gelemesin buraya. Sen de geber. Lan. Geliyor mu? Hayır. Öcü. Tövbe bismillah öcü. Öcü. Öcü geliyor. Abi görüşürüz. Ben kaçar abi, görüşürüz. Beyler öcü geliyor. Beyler öcü düşmeyin. Gerizekalı düştü. Gelin oğlum, gelin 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 gelin. Ah. Ah. Kaç. Mahmut kaç. Mahmut ben kaçamam. Sen bensiz. Lan abi. Abi ocakta yemeğim kal. Oğlum vallahi proje ödevim var lan. Bırak beni hocam. Aa! Lan eşhedü en la ilahe illallah. Lan ne oluyor? Aa! Kadın.
Selam fıstıklar. Seni çöpe atacağım poşete yazık. <laughs> Kahrol düşman, al sana bomba. Bir de hedefi şöyle tamamen vuralım. Oh, çok güzel. Güle güle şekerim.
Helal lan kız sana.
Çok aşk annem.
Oo, evlilik ne zaman la?
Susan!
Efendim?
Şu Türkler de artık ülkeden gitsin abi, biz Suri, Suri. Ananı, babanı, tüm sülaleni.
Adam boğuluyor beyler.
Dur bir saniye. Dur dur dur. Dur. He? Bir saniye lan. Ne oluyor lan burada?
Asker, ateş, et.
Ne oluyor oğlum?
Ne?
Durun açıklayabilirim. Aa, durun. Çalışsana lan. Çalış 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 çalış.
O neydi? O Suriyeli miydi? Bir de pembe şapka takmış. Ne? Ne bakıyorsun la değişik? Ben Suri Suri. Anlamıyor musun sen abi lan biz?